Herkese merhaba arkadaşlarım. Bizim TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için yaran çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir halinde bir araya topladım. Can Yaman'ın yepyeni renkli görüntülerini sizler için sunuyorum. Can Yaman'da her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalıma izlemede kalan için kimse benden bu kadar videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.